Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü politik ekonomi videomuzun konusu seçim ve sosyoloji. Yani sorumuz şu: Siyasi partilerin oyları ve seçmenlerin tercihleri hangi alanlarda nasıl etki gösterir? Şimdi biz tabii ki seçimlerin 180 yıllık parlamenter demokrasi geleneğinin bir sınav aracı olarak görüyoruz. Bunun için de ne yapıyoruz? Sandık başına giderek hangi partiden hangi görüşten olursa olsun oyumuzu kullanıyoruz. Dolayısıyla seçimler akademik anlamda araştırılan her bir bilim dalında da faaliyet gösterir. Siyasetten sosyolojiye, ekonomiden milli güvenliğe, dış politikadan diplomasiye, eğitimden sağlığa kadar her alanda yapılan ortaya çıkan gelişmelerde aslında seçim sonuçlarının etkisini gösteriyor. Şimdi biz tabii ki bu açıdan demokrasi tarihimizde ilk çok partili seçim tecrübesini de 1946 yılının Temmuz ayında yaşadık ve biz o zamandan bu yana burada bakın resimde de gördüğünüz gibi pek çok yıl boyunca sandık başına giderek irademizi göstererek oyumuzu kullandık ve seçmen tercihlerine baktığımız zaman hep sağ partilerin önemli bir oy kazandığını, bununla birlikte sol partilerin ikinci sıralarda yer aldığını söyleyebiliriz. Şimdi tabii ki siyasi partiler aslında kendi seçmen tabanlarını konsolide etmek amacıyla kurulan kurumlardır. Yani yasal varlık gösteren tüzel kişiliği olan kuruluşlardır. Bu açıdan tabii ki Türkiye'de 130 siyasi parti varlığını sürdürmektedir. Biz aslında bu 130 siyasi partiye bakarken logolarına bakarak oy veriyoruz sandık başına giderek ve Cumhurbaşkanlığı seçimi olduğunda da ne yapıyoruz? Lidere bakarak oy veriyoruz. Ya şu adamın resmine bakıyorum, ülkeyi yönetir mi? Yönetirse nasıl projeler yapar? Onu gözümüzde canlandırarak tabii ki ne yapıyoruz? Seçim günü sandık başına giderek oyumuzu kullanıyoruz. İşte biz de bu açıdan iki hafta önce 14 Mayıs'ta ne yaptık? Sandık başına gittik. Aslında 18 Haziran'da yapılacaktı bu seçimler ve dolayısıyla 14 Mayıs'ta Cumhurbaşkanlığı ve Milletvekilliği seçim tecrübesini yaşadık. Seçim sonuçlarına baktığımızda ilk tur seçim sonuçlarında Erdoğan'la Kemal Kılıçdaroğlu %49'a 44 gibi bir oy aralığıyla ikinci tura kaldı biliyorsunuz ve bununla birlikte Muharrem İnce adaylıktan çekildi zaten. Sinan Oğan da %5.16 gibi bir oy kitlesiyle seçimi ikinci tura bıraktığını ifade etmek isteriz. Aslında iki adaylı seçimlere karşı üçüncü ve dördüncü adayların ortaya çıkması bir bakıma seçimi nereye götürdüğünü de bizlere gösteriyor. Bu açıdan bakın haritaya baktığımızda Cumhurbaşkanlığı seçim sonuçlarında hep Kılıçdaroğlu büyük şehirlerde ve Doğu Anadolu bölgelerinin bu kısmında kazanmış. Turuncu olan bölgelerde Erdoğan ise genellikle Anadolu bölgelerinden ağırlıklı oy almış. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı adayları o bölgelerde kendilerini ne kadar çok iyi anlatırlarsa bir bakıma tabii ki seçmen de sandık başına giderek iradesini göstererek oyunu da kullanabilir.